Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi marshmallow'dan kendime pasta yap.
Buğlem Asya bugün kendisine marshmallow'dan pasta yapmak istiyor. Önce ne yaptık? Bunun adını bir söyler misin? Tabaktakilerin adını.
Bun, bunlar çekiyor mu? Önce onları dizdik. Bunlar da çakır taşı. Bu da pasta sosu, bu da Coco Pops. Bu da marshmallow.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Evet.
Buğlem Asya bugün yaratıcılığıyla kendi pastasını kendisi yapacak.
Acaba çok güzel. Acaba gerçek mi olacak yoksa efsane mi?
Bakalım. Gerçekten tadı güzel mi olacak yoksa efsane mi? Ne yapıyorsun? Yaptığında bize anlatır mısın?
Çiçek yapıyorum.
Bütün rondoların üzerine bir tane marshmallow mu koydun sen şimdi?
Şimdi kakao koyacağız. Ama ilk önce birazcık daha şu pembe yerden, sarı yerden koymamız gerekiyor.
Tabii koy bakalım.
Şöyle şurada şöyle tutayım. Koy. Şimdi kakao atacağız.
İstediğin kadar atabilirsin onlardan. Sırada hangisi var?
Birazcık daha kakao koyalım. Bozuldu.
Tamam, bir şey olmaz. Üzerine diğer eklemek istediğin malzemelerden de ekle.
Şimdi çakır taş.
Yeterli anneciğim çakıl taşı. Pasta süsünü de at.
Şimdi su.
Çok güzel görünüyor Buğlem Asya.
İsterseniz siz de evde yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, isterseniz siz de evde deneyebilirsiniz.
Şimdi fırına.
Tamam, ben şimdi bunu daha önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırına atacağım. Marshmallowlarımızı koyduk fırına. Bakalım nasıl olacak? Bekliyoruz. Marshmallowlarımız yavaş yavaş erimeye başladı. Marshmallowlarımız eridi arkadaşlar, bakın.
Çok güzel gözüküyor. Ben de şuradan bakıyorum.
Çok mu beğendin anneciğim?
Evet.
Evet, marshmallow'umuz geldi, pastamız. Ama şu an çok sıcak anneciğim. Birazcık soğumasını beklemen lazım. Harika görünüyor.
Evet, hayır.
Bu senin yaptığın pastaya ben bayıldım bayıldım. Şöyle gösterelim.
Şurada Coco Pops var.
Evet, soğuduktan sonra bir tadına bak istersen.
Ama çok güzel gözüküyor.
Çünkü sen yaptın. Sakın dokunma, elin yanar.
Altında da bisküviler görünüyor.
Üzerine yüksekten biraz daha pasta süsü dökmek ister misin?
Evet.
Ellerini değdirme. Yüksekten, tamam mı anneciğim?
Yuuu. Yüksekten biraz.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Siz de videomuzu beğendiyseniz,
Ne yapsınlar beğendilerse?
siz de bu pastayı beğendiyseniz çok güzel bir pasta yapın.
Siz de kendiniz evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buğlem Asya onu söylemek istedi size.
Pembe yer bir harika.
Harika mı?
Pembe harika.
Bence maviler de harika görünüyor.
Hayır, mavi yer harika değil, pembe yer harika.
Tamam. Videoyu şimdilik kapatalım kızım, tamam mı? Bu soğuduktan sonra tadarken tekrardan başlatırız.
Evet.
Süslediğin halini de bir göstereyim ben. Tamam, ellerini bir çek. Böyle görünüyor.
Biraz daha şöyle süsleyeyim.
Çok güzel. Soğumadı galiba hala, değil mi?
Ben yumu... Anne ben yumuşak mı diye bakıyorum. Şu beyazlar yumuşak. Şu yumuşak.
Evet anneciğim, çünkü fırının içine girdiği için eridi.
Evet arkadaşlar, şimdi Buğlem Asya bir tadına bakacak. <laughs> Aynı sakız gibi olmuş değil mi?
Hı hı.
Aa! Düşürme, düşürme. Ye hemen. Efsane miymiş, gerçek miymiş?
Gerçek.
Çok mu sevdin? Nasıl bir şeye benziyor? Tadını bize anlatır mısın? Hı?
Ben ona on üzerinden on.
on üzerinden on mu veriyorsun?
Hı hı.
Çok güzel olmuş değil mi? Ellerine sağlık anneciğim.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen Buğlem Asya yaptı. Ben sadece fırına koyup çıkarmasını yaptım. Ellerine sağlık kızım.
Teşekkür ederim anne.
Bir daha mı yemek istiyorsun?
Evet.
Buğlem Asya tatmalara doyamadı. İstersen videoyu kapatalım anneciğim. Ondan sonra yemeğe devam et. Ay, sakız gibi sünüyor. Hadi anneciğim videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın de. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Bay bay yap annem.